İnsanlığın başlangıcından beri birbirimizle bağlantı kurmanın, bilgi paylaşmanın ve aramızdaki boşlukları doldurmanın yollarını aradık. Duman sinyallerinden posta güvercinlerine, telgraflardan internete, iletişimin evrimi, sürekli bir hız, verimlilik ve erişim arayışıyla damgasını vurdu. Bugün, bildiğimiz şekliyle iletişimin sınırlarını yeniden tanımlayacağına söz veren yeni bir çağın eşiğindeyiz. Bu, kuantum mekaniğinin garip ve sezgilere aykırı yasalarının bir zamanlar bilim kurgu alanına ait olan yollarla bilgi iletmek için kullanıldığı kuantum iletişim çağıdır. Bu devrimin merkezinde o kadar tuhaf, o kadar akıl almaz bir fenomen yatıyor ki, Albert Einstein bile bunu meşhur bir şekilde uzaktan ürkütücü etki olarak adlandırdı. Kuantum dolanıklığı olarak bilinen bu fenomen, anlık iletişimin kilidini açmanın, bilgiyi çok uzak mesafelere ışınlamanın ve hatta potansiyel olarak diğer boyutlara kapılar açmanın anahtarını elinde tutuyor. Bilginin ışıktan daha hızlı hareket edebileceği, güvenli iletişimin fizik yasalarıyla garanti edildiği ve uzay ve zamanın sınırlarının bulanıklaşabileceği bir dünya hayal edin. Bu, kuantum iletişimin vaadidir ve düşündüğümüzden daha yakın bir gelecektir. Kuantum dolanıklığı, maddenin atom ve atom altı seviyelerdeki davranışını yöneten teori olan kuantum mekaniğinin merkezinde yer alan garip ve sezgilere aykırı bir fenomendir. Dolanıklığı anlamak için önce kuantum mekaniğinin temel bir kavramını kavramamız gerekir. Süperpozisyon. Havada dönen, henüz yazı veya tura gelmemiş bir madeni para hayal edin. Kuantum dünyasında parçacıklar benzer bir belirsizlik durumunda var olabilirler. Ölçülene kadar aynı anda birden fazla olasılığı bünyesinde barındırırlar. Şimdi, kaderleri birbirine bağlı olacak şekilde birbirine bağlanmış iki böyle madeni para hayal edin. Bir madeni para yazı gelirse, diğeri ne kadar uzakta olursa olsun, anında tura gelir. Özünde bu, kuantum dolanıklığıdır. Birbirine dolanmış iki veya daha fazla parçacık, onları ayıran mesafeye bakılmaksızın, ayrılmaz bir şekilde birbirine bağlanır. Kaderleri birbirine geçer. Dolanık bir parçacığın durumunu ölçmek, aralarında görünmez bir iplik varmış gibi, anında diğerinin durumunu belirler ve anlık iletişime olanak tanır. Einstein'ın uzaktan ürkütücü etki olarak adlandırdığı bu fenomen, hiçbir bilginin ışıktan daha hızlı hareket edemeyeceğini dikte eden klasik fiziğin temellerine meydan okudu. Çok uzak mesafelerle ayrılmış iki parçacık nasıl görünüşte anında iletişim kurabilir? Cevap, parçacıkların ölçülene kadar kesin özelliklere sahip olmadığı kuantum mekaniğinin tuhaf doğasında yatmaktadır.
İki parçacık dolandığında, bağımsız varlıklar olarak var olmaktan çıkarlar ve bunun yerine tek, birleşik bir sistemin parçası haline gelirler. Kaderleri, onları ayıran mesafeye bakılmaksızın birbirine bağlıdır, özellikleri ilişkilidir. Bu bağlantılılık, bilginin kendisini fiziksel olarak taşıyarak değil, dolanık parçacıklar arasındaki doğal korelasyonlardan yararlanarak anında değiş tokuş edilmesine olanak tanır. Kuantum dolanıklığının en akıl almaz uygulamalarından biri kuantum ışınlanmasıdır. Adına rağmen kuantum ışınlanması, bilim kurguda sıklıkla tasvir edildiği gibi maddenin fiziksel olarak taşınmasını içermez. Bunun yerine bir kuantum parçacığının durumunda kodlanmış bilgi olan kuantum bilgisinin, parçacığın kendisini fiziksel olarak hareket ettirmeden bir konumdan diğerine anında aktarılmasını sağlar. Bir kağıda yazılmış gizli bir mesaj göndermek istediğinizi hayal edin. Ele geçirilebilecek kağıdın kendisini göndermek yerine, kağıttaki bilgileri uzak bir konumdaki başka bir kağıda aktarmak için kuantum ışınlanmasını kullanabilirsiniz. Orijinal mesaj bu süreçte yok edilecek ve bilginin fiziksel olarak asla iletilmemesini sağlayarak ele geçirilmesini imkansız hale getirecektir. Kuantum ışınlanmasının gücü budur ve bildiğimiz şekliyle iletişimde devrim yaratma potansiyeline sahiptir. Haydi, kuantum iletişiminin büyüleyici dünyasına dalalım, ne dersiniz? Bir otoyol hayal edin ama sıradan bir otoyol değil. Bu otoyol, dolanık parçacıklar için inşa edilmiş ve mesafe ne olursa olsun anında iletişim kurmalarına olanak sağlıyor. Büyü gibi ama kuantum mekaniğinin prensiplerine dayanıyor. Şimdi, bu daha fazla keşfetmeye değer bir şey değil mi? Muhtemelen merak ediyorsunuz, gerçekten uzay ve zamanda kısa yollar alabilir miyiz? İşte işler burada gerçekten büyüleyici hale geliyor. Kuantum dolanıklığı, parçacıkların çok uzak mesafelerde neredeyse anında iletişim kuruyorlarmış gibi birbirine bağlanabileceğini gösteriyor. Bu teorik olarak, göz açıp kapayıncaya kadar uzay zamanda bir noktadan diğerine seyahat etmemize olanak sağlayabilecek solucan delikleri veya kuantum tünelleri gibi cezbedici bir olasılığı ortaya çıkarıyor. Ancak bunu gerçeğe dönüştürmekten hala çok uzağız. Şimdi, geleceği hayal etmek için bir dakikanızı ayıralım. Kuantum dolanıklığı günlük hayatımız için ne anlama gelebilir? Öncelikle, kuantum hesaplamada gelişmeler görebiliriz. Bu da bugünkünden kat kat daha güçlü bilgisayarlara yol açar. Bu tıpta yapay zekaya kadar her şeyde devrim yaratabilir. Kim bilir, belki bir gün mevcut internetimizi çocuk oyuncağı gibi gösterecek kuantum iletişim ağlarına bile sahip oluruz.
Bu bilinmeyen topraklarda yol alırken, sadece yüzeyi çizdiğimizi hatırlamak önemlidir. Kuantum dolanıklığı hala nispeten yeni bir alan ve öğrenecek çok şey var. Dünyanın dört bir yanındaki bilim insanları deneyler yapıyor, bildiklerimizin sınırlarını zorluyor. Bu araştırmada yer almak heyecan verici bir zaman ama aynı zamanda sabır ve titiz çalışma gerektiren bir zaman. Sonuç olarak kuantum dolanıklığı, evreni anlamamızda bir kuantum sıçramasını temsil eder. Uzay, zaman ve gerçekliğin geleneksel kavramlarımıza meydan okur. Tüm sonuçlarını henüz tam olarak kavrayamasak da, bir şey kesin, kuantum dolanıklığının geleceği inanılmaz bir vaat barındırıyor. Bu yüzden meraklı kalın, sorular sormaya devam edin ve kim bilir, belki bir gün bu heyecan verici alandaki bir sonraki büyük atılımın parçası siz olursunuz.